Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz kadarıyla ikinci bölümüne devam ediyor Roblox'un araba oyununa. Çoğu kişi beğenmiş, çoğu kişi istemiş ve biz de devam edeceğiz. En son noob olarak kalmıştık yani, biliyorsunuz. Şuradan arabalarımıza bakalım. Yani en son bayağı eziktik. Şimdi kaç tane araba almaya çalışacağız. Güzel arabalarımızı inşallah buluruz. Öyle bir tane araba buldum ben ama güzel gibi. Aşağı Ford Focus alacağım. Bugün bence hep Focus'la yarışalım değil mi? Abi yalnız Focus ne kadar güzelmiş. Ne kadar benzetmişler arkadaşlar gerçeğine. Muhteşem ötesi. Bak Lamborghini, bak bak bak. Kafayı takarım sana. Abi aha Lamborghini kafayı takarım dediğimden benim arabayı da vurdu ama bir şey olmadı. Oh, arabası parçalandı. Abi şu araba çok sağlam. Ne bu arabanın sağlamlığı abi, deli gibi sağlam ya. Abi ya. Arkadaşlar ben hep deli gibi sağlam. Hani ben araba sağlam deyince araba neden dökülür ya? Neden dökülür? Pert oldu. Kovalama beni ne olur abim, kovalama beni. Abi az da tırmaya yem oluyorduk var ya ama araba gitti. Artık yeni bir araba alma zamanı. Gitti. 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 Bir araba var. Şimdi bunu oynayalım. Araba güzel. Jeep, pick-up Jeep mi? Normal Jeep. Güzel yapmışlar ya. Bak Ferrari, ama Ferrari diyorum, Lamborghini bize kafayı taktı ya, ben de ondan kafayı takacağım ama abim ama bizim araba döküldü. Aşağı nopların arabası ne kadar kötü ya. Abi tırmık tırmık. Abi la vallahi Lamborghini bize sinirlendi, tırmıkla bize vurdu. Oho gitmiyor bu araba ya. Na gitti. Ah, arabayı da yedik. Yedi diyorum ya, araba gitti. Şimdi Fox'u alalım ya. Fox'tan daha diğer araba yokmuş. Bu araba da güzel. Bunu alalım bir kez de. Bu araba da güzelmiş arkadaşlar. Abi direkt çarpılır mı? Utan be abim. Utan utan. Direkt çarpılır mı? Utan kardeş. Allah Allah. Anam araba yukarıda kaldı. Şimdi bir tane oynatmadılar ya. Araba evet biraz pert olmuş diye biliyorum.
Abi arabayı direkt döktüler. Bu ne yaptınız abi? Araba herhalde şey ya. Dayanıklı değil. Yani tövbe ederim, bunu bir daha almam ya. Çok kötü bir arabaymış. Nopların arabası. Ama aşağı yakında bu oyunun çekeceğiz ve Roblox'taki arabaların hepsini alacağız. Crossover'a da gireceğiz. Abi burada vallahi ben dağıtırım herkese lüks arabam olsa ama araba. Bu araba 760 bin lira. Bizim şu an 1 milyon arabamız var. Ağaçlar araba ne kadar yavaşlar uçamadı. Ne kadar yavaşsa araba uçamadı. Evet, neyse bitti. Bu git cadi birisi kazanmış. Bu kesin Ferrari. Bak bir de ha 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 yazıyor. Kardeş az, az, az sonra sen görürsün be. Ha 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 yazıyor ya. Vallahi sinir oldum. Sinirimi alırım. Şurada da oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra zaten bitiririz. Bu ne be abi? Bütün aile hiçbir arabayı alamıyoruz. Şunu alalım. Ford Focus'tan vazgeçilmez. Asla ve asla vazgeçilmez Ford Focus'tan. Güzel bir araba. Anam arabayı kırmayın be abiciğim. Bak. Forma 1 almış ya. F1 arabası. Çarpmayın çarpmayın. Abi biz bir tane adamlara hasar veremiyoruz da. Oh şuro. Şey gitti. Volkswagen Beetle gitti. Vallahi sapsade araba ya. Abi arabayı da çıkartal 5 dakika olmadı, ne oldu ya? Bura bir dükkan herhalde. Dolanıp dolanıp duruyoruz. Bak anam. Yok. Ah yaralım diyorlar. Oh. F1 arabasını dökeceğiz. Abi arkadan bana vurdular. Yapmayın birader, anam anam. Abi parti var, gelin buraya, parti var. F1 arabasını dökek diye geldik. Arkadaşlar herkes saldırsın. F1 arabalarına saldırın. Saldırış düzenleyin anam. No yaz. Herhalde yabancı bu ya. Kır kır aşağı arabasını döküyoruz. Ha, bu herhalde yabancı arkadaşlar. Mind noobs. No diyor. Evet arkadaşlar şu anda Ford Focus gidecek. Anam oh çok güzel oldu. İyi yaptın Volkswagen. Şunu kır kır. Ekip olduk ya şu Volkswagen'le de. Yani adam arabasını çekti. İndi.
Fox tekrardan alalım. Reklam çıktı. Allah ya Rabbi. Estağfurullah ya Rabbi. Şaka asla önermiyorum. Arkadaşlar o neydi ya? Arkadaşlar Roblox'ta ne alakaysa bana reklam geliyor. Anlamadım gitti. Abi. Araba yani ilk iki çarpışta bir şey olmuyor ama ondan sonraki çarptınız mı pert. Pert abi. Biz pro'da olacağız arkadaşlar. Hep böyle noob kalmayacağız. Arabalarımız tüm yani araba tüm gidik ya. Ha, F1 arabası yine gelmiş gördüm. Tekrardan F1 arabasına dalın abi. F1 arabası. Uf daldım. Aa, lastiğini kopardım. Ha, şimdi bizden intikam alıyor F1 arabası. Oo, patlattık F1 arabasını arkadaşlar. Abim ne yaptık değil mi? Ne yaptık? Tırmık da alayım. İkinci kez daha götüreceğim. Oynatmayacağız arkadaşlar öyleyle yapan F1 arabasıyla. Oynatmayız asla. Abim takım olmuştuk Osman ama özür dilerim. Götür. Bunu şu arabayı da gitsin. Gitsin gitsin gitsin. Evet, adam arabadan indi. Hile yapıyorlar arkadaşlar arabadan inerek. O bu ne? Kesin F1 arabası. Ama lastiğini bile koparmış. <laughs> Abi çok komik oldu. Kesin F1 arabalı. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.